Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeniden buradayız. Bayağı bir uzun süre sonra yani buradayız. Evet, niye biz bayağıdır video çekmiyoruz?
Ve
İlk onu açıkla.
YouTube kapandığı için.
<laughs> Şimdi bir sürü sebep var aslında.
<laughs>
YouTube kapandı.
YouTube var, okul.
Okullar vardı. Sonra yani bahane değil ama yani gerçekten zaman bulamıyorduk. Yani
Ama işte döndük.
artık yeniden devam edeceğiz. İşte öyle yani.
Hadi devam edelim.
Artık nasıl şey olur bilmiyorum. Yalnız bir dakika. Şimdi hadi başlayalım. Aziz Allah.
Bu yazıları okuyacağım. Oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. Diyor like atın diyor.
Yani like.
Şey, bir şeyler bir şeyler diyor.
Bir dakika, ben vurmadım.
Bir şeyler diyor.
Bu ne?
Forget report diyor. Şey bir şeyler diyor. Tamam diyor.
Şimdi bu şey bir tane arkadaşımız Patata benim olsun.
Bay Remo yapmış mapı. Patates verdi bir tane. Bir tane de kitap okuyalım.
Şey işte bir tane arkadaşımız şey yaptı. Ne yaptı? Yorum atmış işte video için. Ya video diyorum, map için. İşte iki map herhalde. Yani ikinci map'i de var bunun. İlk map'i İngilizceymiş galiba. Öyle anladım.
Diyor ki burada Sarah ve Alice, Alice diyor. Alice, Alice. İşte şizofrenmiş.
Şey yetimhaneymiş herhalde.
He işte yetimhane. Şizofrenlermiş bunlar. Şizofrenia bir şey var burada. Kill everyone bullet, third escape needed help. Ha bunlar kaçacaklarmış. Biz de onlara yardım falan edecekmişiz. Hadi şunları bırakayım mı? Patatesi bırakmayayım. Şunu bırakayım. Bırakayım mı? Dursun ya, ne yapacağım. Hadi.
Tamam.
Düğmeye basarak açıyoruz kapıyı. Açalım lütfen.
Bir dakika, girmedik. Evet.
Evet. Sesler yine çok iyi.
Bir dakika. Sana ses nasıl geliyor?
<laughs> O çok kötü geliyor.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Ben biraz daha açacağım.
Aa bende 100, hepsi 100 bende. Bir dakika, kapıya basıyorum. Evet.
Bir dakika.
Güzel bir yere girdik. Halılar falan güzel. Teşekkür ediyor.
Ya sesi açtım, müzik şovu yaptı ya.
Müziği kıstım. Thank you diyor.
Texture pack, işte texture pack falan kullan diyor. Robert Marius işte bir şeyler, Google diyor, bir şeyler diyor. Şuradan haritanın Türkçe versiyonu vardır diye yazıyor burada. Evet, Türkçe bir yazı buldum.
Var mıdır?
Evet, varmış.
Niye bulamadık? Neyse.
Kurallar diyor. Make a şey, command bloğu açık mı?
Oo.
On mu? Lan ne var şeyde? Oha, bana da ver. Bana da ver, bana da ver.
O sandıkta.
Ah o.
Oba. Şeklimi koyarım ortaya.
Oba ama karanlık gözüküyor biraz, iyi.
Evet.
Diyor işte normal diyor. Normalde oynayın diyor. Brightness %50 olsun diyor. Bir dakika.
Çok yakışıklısın Seyit.
Brightness %50'dan.
Taklidi
Şeyde normal, tamam, difficult. Don't, söylenmedikçe diyor blok koymayın veya kırmayın diyor. Müzik 0 diyor, sesler bir dakika, müzik 0, sesler 100, tamam.
O müzik sıfır, tamamdır, açıyorum. Seslerin hepsi mi 100?
Evet.
Su filan hepsi tamam.
Play on Adventure modda oynayın diyor.
Adventure bak, bir dakika. Nasıl alıyorduk Adventure?
Game mode 2 miydi?
Evet, yaptı.
Tamam.
Game mode.
Diyor ki eğer diyor işte tiny lag varsa diyor.
Oldu değil mi benim?
Evet oldu. Lag varsa diyor tiny'de oynayın diyor.
Moody karanlık diyor da videoda gözüküyor mu? Bir dakika bakayım.
Make it mode diyor. Texture pack yoksa diyor eğlence yok diyor.
Ya şeyde oynayın diyor da, karanlıkta oynayın diyor da acaba videoda sorun olur mu ki?
Peaceful bence sorun olur da. Neyse.
Orta derece alayım.
Follow the story, don't won't finish it, don't worry.
Bir dakika.
Many books they're short. Tamam.
Videoya gözükmez ya, ben şey yapayım.
Bakalım. Don't worry, texture pack
Brightness. Arttırıyorum brightness.
start buton. Bir dakika basma.
Tamam.
The Orphanage. Şey, yetimhane mi bu? Evet.
Evet.
Ben 2-3 tane daha gözlük alayım da yanıma. Lazım olur.
<laughs>
<laughs> 13 tane aldım.
İyi güzel, ben de 12 tane.
Basıyorum. Basıyorum. Bismillah.
Loading.
Aha.
Game
Game Rule kendi yaptı.
Ne oluyor lan?
Oha.
Neredeyiz dayı?
Aha bak, bu oyunun hikayesi böyle. Arabamız bozuluyor. Şimdi yanda bir tane böyle yetimhane var. Oraya yolumuz düşüyor işte. Gidiyoruz bakalım. Hadi bakayım, gidiyoruz. Sesler çok güzel.
Yalnız koşamıyoruz değil mi? Bu altımızdaki ne lan?
Şey Grev mi?
Blue.
Yok değil.
Şey ruh.
Şey desem o daha yavaş.
Ruh da evet o herhalde. Yok o daha yavaş evet. Evet Orphanage geldik Orpa. Sesler çok güzel bu arada. Geldik Orphanage'ye.
Üstten mi atlayacağız?
Şuradan gel şuradan. Şuradan tırmanıyoruz.
Neden böyle gizli işler yapıyoruz ki yani, bence kapıda.
Bu ben de anlamadım ama iyi bir şeye benziyor. Ay çok güzel bu arada yani Mars mıdır nedir?
Oo.
Ne var şeyde chest'te hiçbir şey. Gidelim kapıyı aç bakayım.
Tabii bu kapı açılmıyor doğal olarak.
Açılmıyor yani hep gizem.
Chest'te acaba şey mi olacak?
Bismillah. Burada tripin hook var.
Merhaba. Kim var? Biri var mı burada?
Vurma vurma vurma. Vurma korkuyorum vurma. Yolu takip ederim. Evet çok güzel bir yer.
Yalnız kanım acıkıyor benim.
Bir dakika bir dakika orada dur. Orada dur orada dur.
Orada tuzak mı var? Kan mı bu?
Ne bu şimdi bu?
Anan.
Aa! Aa!
Anan, anan.
Anam!
Ben bunun üstünden atlayacağım.
Bir dakika ben de atladım iyi olur.
Ayağıma bir şey bulaştı mı?
Üstüne basayım. Bir dakika üstüne basayım.
Bu bir dakika, bence bunu takip edeceğiz. Bu ağaç burada aslında.
Kanı mı takip edeceğiz? Gidelim.
Bence takip etmesek daha hayırlı ama.
Outlast'ta böyle. Bence de daha hayırlı olur. Gidelim. Beni bırakma İbrahim, neredesin ne olur.
Evet.
Allah.
Allahu Ekber.
La Allahu Ekber.
<laughs> İmana geldim.
<laughs> Allahu Ekber.
Bekle.
Neredesin İbrahim ne olur.
<laughs> Arkandayım. Hatim indirdim.
Of çok güzel. Evet görüntülere bakılırsa. Evet. Harika ya harika ya.
Güzelmiş ha. Ellerine sağlık yaptım.
İyi ki oynuyoruz yani. Öyle bir oyun.
Yani güzelmiş gerçekten de.
Evet. Şimdi düğmeye hemen basmayalım bence.
Welcome diyor.
Bir dakika kapıdan pencereden içeriye bakalım. İçeri çok güzel akus şey var. Yani iyi bir ortam. Basalım. Bassana İbrahim. Aynı anda.
Dur bir dakika.
Evet. Çok güzel bir yer. Bu yer çok eski diyor.
Bence başkalarının evine girmemeliydik.
Bence de çok ayıp yani.
Hadi çıkalım buradan. Aa, çıkamıyoruz da lan.
Aha. Şey bir tane kız help me diyor. Bekle bu ne diyor? Ne diyor? Bir dakika.
Merhaba.
Kızı bulacağız. No running in the hallway. Diyor ki şeyde koşmayın diyor. Koridorlarda diyor. Biz de zaten koşmuyoruz.
Ve yani hiç koşmuyoruz şu an yani.
Tablo çok harika bir tablo.
Şu an ben hiç koşmuyorum mesela.
Evet de yani hiç ya olur mu, biz kurallara çok saygılı
Koşamıyorum da lan zaten.
biz zaten koşamıyoruz. O help me diyen kızı arayacağız.
Aa, burada şey var. Müzik disk.
Help me diyen kızı arayacağız. Bir dakika çok iyi çok iyi çok.
Ben bir şeyler buldum, gel.
Ne buldun?
Müzik diski falan buldum.
Bir dakika burada da
Müzik diski takmak istiyorum.
çekirdek aile burada da çekirdek.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Işıklar gitti.
Euzu billahi. Ne olur.
Aha, burada müzik disk var, gel takıyorum.
Lan ne olur takma be. Lan içimden bir şey gitti lan. Ah. Ah.
Anne! Anne! Aa!
Gel kütüphaneye gel, kütüphane.
Aa! Saklan saklan saklan.
Kütüphaneye gel, kütüphane.
Oğlum bu kütüphane hiç hayırlı değil, ben sana diyeyim.
Bence burası.
Anne! Aa!
Kapıyı kapat, kapıyı arkamızdan kapıyı kapat.
Kapıyı niye kapatayım? Oğlum sen neysin? Ben gidemem oraya kadar.
Kapat kapat.
Kapat kapat kapat. Ah, burada güvende değiliz bence. Burası en kötü yer. Aha bismillah. Ne var?
Şurada şey vardı ya, kitap falan vardı.
İyi olur ya, çok iyi. Çok sakiniz.
Aldım. Gel gel, burada bir şey var ya.
Çok sakiniz, çok sakiniz şu anda. O bence hiçbir şey değil İbrahim.
Abi sus değil.
Yani.
Gel çıkalım.
Ring around the
Ne oluyor lan?
La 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 la.
rosy, a pocket full of posies. Ashes, ashes, we all fall down.
YOLO. Çok tatlı. Ne diyor? Dining room. Çok hayırlı bir sofra. Halil İbrahim sofrası. Lütfen oturalım. Lütfen bu mübarek sofraya.
Aa, burada şey var. Ekmek, oh.
Oh, ekmek ye. Hani oğlum bana?
Dur, dur vereceğim sana.
Aha. Bowl. Stick. Water bottle. Bu ne anlama geliyor şimdi?
Anlamadım ki.
İyi olur, iyi olur, iyi olur. Evet, duvarda gel gel İbrahim. Duvarda kan lekesi var. Çok hayırlı bir şey.
Bence de. Aa, şurada da ekmek var. Dur, ekmek de
Evet, ekmeği alalım. Lütfen, lütfen. Ekmek. Şurayı aç.
gel gel, burada şey var.
Oh.
Ananı, ananı.
Bomba patladı. Evet, iftarımızı açabiliriz.
<laughs>
<laughs> Evet, buraya ketçaplar dökülmüş. Hayır, ayak izleriymiş, lanet olası.
Bakayım güzel. Gel zombi eti yiyelim.
Hadi. Bu ne? Çürük patates koymuşlar ya.
Aa, pasta.
Pasta. Cheesecake. Yeniyor.
Ben böyle her yeri kontrol ediyorum ya. Neyse hadi bakalım.
Bomba patladığına göre.
Biz şeyden, bloktan değil lan yavaş olmamız galiba şeyden.
Oo, bak bak.
Ana knife var.
Ne güzel, gördün mü?
Şey bizim şey yemişiz biz. Slowness yemişiz.
Biz
Elimde bak şey var, knife var, keserim seni.
Aa, bende de vardı lan, nasıl aldın? Nasıl aldın lan? Oğlum bende
Şey şunun içindeydi.
bana da ver.
Dur bir dakika, nasıl? Bir tane var.
Bana yok mu?
Bilmiyorum. Gel buradan çıkalım.
Gidelim. Bence de. Sesler çoğalıyor gitgide. Ne diyor?
Dur beri.
Liberi kütüphane burayı yenile.
Ananı.
Önüme bir zombi kafası çıktı.
<laughs> Onu ben de gördüm ama ben sese korktum.
Oh. Anne ne olur ya. Of çok korkuyorum ya.
Ben onu sonradan gördüm ama.
Ya oğlum çok kötü çıktı ya. Ben bir de oraya bakıyordum ya.
Ben öbür kapıya bakıyordum.
Gel zombi et gel.
Sesten korktum.
Of. Çok güzel. Ye ye ye.
Elimde bıçak var. Çıkan şeye kafa atarım.
Oh.
Çalk buldum.
Not bul. Bir dakika okuyorum.
Al.
Notu okuyorum.
Al çal.
I am Sarah. I am pleading to no person the stop Alice diyor.
<clears throat>
There, ha, günlük bulduk. Ama başkalarının günlüğünü okumak çok ayıp olduğu için okumuyoruz. Ben bu sefer yere bakarak yürüyeceğim. Önümde birden çıktığı için.
Yere bakan yürek yakar. Çekil de kapıyı kapatayım. Neyse hadi gidelim.
Oğlum 4 sayfa günlük lan, bak hele şuna. Dur da okuyayım. Diyor ki I am read the expert Alice diyor. Silent no Alice the teacher diyor. Bir şey bir şey diyor. Everybody fucking murd. Diyor ki burada yarın diyor bir şeyler yapacağız diyor. Teacher diyor yellenmiş diyor. Bir şey diyor. Hadi gidelim. Ama yere bakarak.
Dur bir dakika. Bu ne lan?
Oğlum lan oğlum çok kötü sesler geliyor ya. Bu niye böyle ki? Birden önümde niye o çıktı ki? Aha dinlenme odası mı?
Biz oradan geldik herhalde ya.
Aha kan var yerde.
Biz buradan gelmedik.
Yok ben karım titredi şu anda.
Biz buradan geldik. Gel biz oradan geldik.
Buradan mı geldik? Evet. Açılmış o zaman, çok iyi. Evet, geldiğimiz yere geri döndük. Bu sefer öbür tarafa gideceğiz.
Gel şuraya gidelim.
Burada diyor ki hayır hayır.
Gel önden sen git. Sen neredesin?
Ben arkandayım şu anda.
Hani lan?
Aha.
<laughs> Gel gel.
Lan ne oldu? Bu sefer önden sen git.
Hadi o zaman.
Hadi. Oh.
Aynı anda.
Hadi 1 2 3 başla. Ne var?
Hiç öyle kitap filan. Kitap ya öyle değil.
Ver bana da okuyayım.
Normal şey değil.
Oğlum belki içinde bir şey yazıyor. Niye böyle yapıyorsunuz? Bir sefer iftara,
Bak bak şunlara dikkat et. Hep bunlardan oluyor ha. Beni korkutuyor, ben anladım ama.
bir kere iftara açtık. Niye yapıyorsunuz böyle şeyler? Tuvalet.
Aa, burada kan var.
Gel gel şurada bir Alaturka tuvalet. Aha help me. Tabii ki koçum, hemen hemen. Oğlum kan birden ne oldu? Bir şeyler oldu.
Hani
Aa, zombi kafası. Şaka yaptım tabii ki de. Havuz.
Neyin kafası? Zombi kafası.
Havuz yüzelim mi?
O ayak,
Evet, ıslak ayaklarla buraya basılınca böyle oluyor demek ki.
ayak, kanlı ayaklarla çok iyi.
Evet, burada bir şey var. Çok güzel. Işığı yaktım.
Bunları açamıyor muyuz? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Hadi.
Niye getirdi ki? Aa, suya düştüm. Suya düştüm ve çok güzel, ben buradan tamam şuradan çıkılıyormuş.
Orada kes. Niye böyle yapıyorsun İbrahim sen? Niye böyle yapıyorsun?
Gel çıkalım bence, hiç gerek yok yani.
Bence de beni bekler misin lütfen? Lütfen beni bekler misin? Lütfen.
Be!
Ya çok korktum. O kadar sesin içinde korkmuyorum. Senin şeyine korkacağım. Allah canını almıyor. Hadi.
Hadi gidelim.
Evet. Bu gel gel.
Bak şuradan geçtiğinde ses çıkacak. Aha ben ne? Nereden gidiyoruz?
İleriye ileriye gel. Yere bak, yere bak. Burada zombi kafası çıkacak. Ben biliyorum çıkacağını. Konferans salonu. Gir bakayım ne çıkacak.
Hadi girelim.
Hadi ilk ben giriyorum.
Lan şey açıldı.
Film başladı. Film başladı. Hadi.
Otur otur çabuk izleyelim.
Otur izleyelim hadi. <clears throat> Korku filmi mi acaba? Çok merak ettim. Of, içim bir şeyler oldu. Hani ya film bitti, ne olacak şimdi?
Gitti.
Biz o kadar para veriyoruz. Vur.
Sandıklarda ne varmış?
Bir kemik var, hiçbir şey yok. Aa, bak bak resme bak. Çok güzel.
Bence de.
Tam hayalimdeki oda. Oo. Bir dakika, burada var bir şey var. Basement var. Bodrum gibi bir şey.
Gel oraya gidelim. Geliyor musun?
Geldim. Aa.
Kalp atışları.
Evet. Kalp atışlarım yükseliyor.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Geliyorlar. Kaç! Kaç! Vurma, vurma, vurma.
Bıçak demeye atıyor mu?
Tabi. Ne oluyor ya?
Gel ya gidelim.
Tabi elimde bir şey var.
Gidelim ya, ben bunlardan mı korkacağım ya? Ne kadar görmüş adam.
Hey ya. Bunlardan korksaydık bunları oynamaz.
Ben Testere 13'ü izledim.
Testleri 13. Ben de lise 5E'ye gidiyorum. Oo, kemik tozu. Değil. Toz. Burada bir kütüphane var. Basement. Burada da şey var. Aynı şeyler hep ya.
Bodrum herhalde. Bodrum'da bir şey var mı?
Ah, kitap. Bir de müzik.
Bodrum'da bir şey yoksa zaten hiçbir şey yok.
Müzik diski.
Aynen yine şu müzik diski. Aynı mı acaba? Yine takayım mı? Aynıysa çıkartırım. Aynı ya.
Aynı ya. He, bunlar demode oldu hep.
Aynen yani. Bu da zaten aynı şey.
Hadi gidelim.
Hadi. Şurada bir şey var da sanki bilmiyorum. Neyse. Neredesin?
Ya buradayım da. Burada bir anormallik gibi bir şey var. Neyse, fazla ortaya bakmıyorum. Fazla merak iyi değil yani.
<laughs>
Hadi birinci kata çıkalım. Çok eğleneceğiz. Oley. Oley. Oo. Burada da çok harika bir resim var. Ressam burada ne anlatmak istemiş acaba?
Bence tabloyu anlatmış.
Bence de. Bir dakika, bura ne biliyor musun? Benden. Aa, kafa. Şu bence kesin kafa.
Şey o ya. Radyo.
Aa, sinema içeride. Bak bura projektör odası.
Aynen. Hadi film koyalım.
Hadi. Bir tane iyisinden bir tane film koy. Ne vereyim abime?
Hadi bir yatayım.
O, hadi ben de yatayım, çekil. Çekil.
Dur bir dakika.
Ha. Gidelim. Şuradan iyisinden bir film koyalım. İyi olur.
CD'yi getirseydim koyardım.
Aç orayı, açılmıyor mu?
Açmıyor.
Neymiş burası? Ne diyor? Restroom diyor.
Bir dakika.
Oo. Oo. Oo.
Çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten sesleri falan. Harika, muhteşem, muhteşem yapmışlar ya.
Redstone mu olur la acaba?
Bu redstone'dur ha. Gene zombi çıkacak, sen önden git. Neredesin?
Önündeyim. Şimdi bu gel buradan girelim.
Bir dakika.
Ha, şuranın üstü. Geldik yine arkadaşlar.
Gel.
Hüseyin telefonu çalmıştı.
Telefon çaldı da. Aa, yukarı tarafa buradan da çıksak oluyormuş.
Evet.
Ben şuradan direkt atlayayım. Bu acı.
Ne oluyor? Dur dur. Ananı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Bir koşma sesi geldi sanki şöyle dang diye vurdu. Kapıya falan mı çarptı?
Herhalde kafasını kapıya vurdu.
Ne oluyor?
Öyle bir ses geldi.
Neden böyle?
Burada sınıf. Evet. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz nasıl korkulur?
Bizim sınıfa benziyor lan. Ama yok, bizim
Küçücük he. <laughs> Classroom 2'ye giriyoruz.
sınıf Şey.
Evet, burada harita falan var. Not alın.
Ben tabii şurada oturuyorum. Buradakine kopya veriyorum, çekiyorum.
Dur, ben de nerede oturuyorum?
Açılış.
Bak ben şurada oturuyorum. Öğretmenler sırası oraysa ben de şurada oturuyorum, şu köşede.
Ben de burada ama aynı sınıfta değiliz işte.
Evet, aynı sınıfta olsaydık iyi.
Aynı okuldayız ama aynı sınıfta değiliz.
Aynı okuldayız ama aynı sınıfta değiliz.
Lanet olsun.
Böyle karışık bir şeyler. Aa, küçük çocuklar nasıl güzel resim dersi burada.
Aa, resim dersi.
<laughs> Evet çocuklar. <laughs>
Yalnız onun, ha ben bunun amacını anladım herhalde. Şöyle bacak yapmaya çalışmış.
Evet, burada resimde güneş olduğu halde evin bacasından duman çıkıyor. Çok iyi bir şey.
Ne? <laughs>
Evet, classroom.
Hangimiz yapmadı ki zamanında?
<laughs> Evet, yaz kış bacadan şey var. Al işte sıraya kanlı elleriyle basmışlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani burnun kanıyorsa arkadaşım tuvalete gideceksin.
Ya yani en ön sırada oturuyorsun bir de. Ayıp. Günah. Evet, sesler kesildi.
Ben böyle odalara daldım.
Evet, yeniden başladı.
Burada ne olmuş la? Burada katliam olmuş.
Nerede?
Yanına bak.
Aa, ne güzel bir sanatsal çalışma bu. Burada bir şeyler var da.
Teacher's bedroom. Öğretmen yatağı.
Aha, öğrenci kitabı var.
Öğretmen yatak odası mı olmuş lan? Hadi gel aynı anda yatalım da sabah olsun.
Tamam. Ben de şu tarafa yatayım.
Aha ölüyorum. Ölüyorum lan.
Ben de ölüyorum. Heh.
Lan oha üste çıktım.
Aa, al işte ya.
<laughs>
Ya biz bunu düzeltip geleceğiz arkadaşlar.
Bir dakika.